Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde SAKAL-I Şerif ziyarete açıldı. Vatandaşlar camide yoğunluk oluşturdu. Tarihi Ulu Cami'de sahur vaktinde sandukasından çıkarılan 63 parça beze sarılı SAKAL-I Şerif bir havlu içinde dua ve salavatlarla ziyaret alanına getirildi. Vatandaşlar cam fanusta bulunan Sakalı Şerif'i ziyaret etmek için uzun kuyruklar oluşturdu. İlçe Müftüsü Muhammed Çiçek, Sakalı Şerif'in mübarek gün ve gecelerde ziyarete açıldığını söyledi.
Geriye dönmek lazım. Sakal-i Şerif günümüze nasıl geldi? Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han Hazretleri bunu Siverek'imize hediye etmiş. Zülfü Paşa diye rahmetli bir zata bunu göndermiş ve bunu gönderirken de bir şart koymuş. Demiş ki bu mübarek Sakal-i Şerif Siverek'e ulaşıncaya kadar, malumunuz Siverek önceden mutasarrıflık idi. Yani bugünkü adıyla vilayet diyebiliriz. Vilayet idi. Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han Hazretleri Sakal-i Şerif'i bir nevi şehrimizin manevi koruması olsun veya şehrimize bereketinden yağsın diye buraya artık hangi niyetle ise niyetinin salih olduğunu düşünüyoruz. Bu şehrimizi hediye etmiş. Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye Diyanet Vakfı'nın himayesinde Ulu Cami bünyesinde elhamdülillah hıfz edilmektedir. Ve mübarek gün ve gecelerde halkımızın ziyaretine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbetin bir nişanesi olarak ziyarete açılmaktadır.